Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Marifelerden üçüncü kısım olan ism-i işaret konusuna geldik. Önce beyti okuyalım, sonra şerhe geçelim. Bizali mufredin müzekkerin eşir bizi ve zih tite alel unsak tasir. Diyor eşir, işaret et. Li mufredin müzekkerin ila müfredin müzekkerin. O li mana iladır. Yani ila müfredin müzekkerin. Müfred-i müzekkere işaret et. Bize za ile işaret et. Yani sen müfred müzekker bir şeyi işaret etmek istiyorsan za bunu kullan. Ve bizi ve zih ti ta bu dördüyle de alel unsa müennese ihtasir. Müennesine ihtasir yani ihtisar et, yani onunla yetin. Onunla, sadece müennese işareti anlamında ha. Evet. El-thalithu minel maarifi ismül işareti. Marifelerden üçüncü kısım ism işaret konusudur. Ve ahharahu fit teshili. Musannif et-Teshil kitabında tehir etmiş ism işaret konusunu. Ahharahu bu ism işareti tehir etmiş. Minel mevsuli. İsmi mevsuldan tehir etmiş. Musannif ahharahu yani bu ism işaret konusunu, bu isim işaret konusunu tehir etmiş. Minel mevsuli ism mevsuldan sonra zikretmiş. Bakın burada mesela Elfiye'de önce ism işaret sonra ism mevsul. Ama Teshil kitabında önce ism mevsul sonra ism işaret, yani ism işareti mevsuldan tehir etmiş. Vad'an vad itibariyle. Yani önce ism mevsulu vad etmiş, onu zikretmiş kitabında tertip olarak. Sonra da ism işaret konusunu vad etmiş, yani onu tertip olarak zikretmiş. O bir de ma'a tasrihihi, bir de sarahaten de belirtmiş. Tasrihihi o musannife dönüyor. Musannif sarahaten de şunu zikretmiş, şunu belirtmiş. Bi ennehu demiş ki bi ennehu bu ism işaret kablehu ism mevsuldan öncedir rütbeten. Rütbe bakımından ism işaret ism mevsuldan öncedir. A bunu da belirtmiş ha. Yani ism işaret ism mevsuldan rütbesi öndedir. Bunu belirtmesine rağmen ve kalkıp önce ism mevsul gitmiş sonra ism işareti. Demek ki ism işaretin rütbesi ism mevsuldan, ism mevsulun rütbesinden öncedir. Bak o yüzden Elfiye'de de ne yaptı? Önce ism işaret rütbesi önce olanı sonra olanı o ism mevsuldan önce zikretti. İsm işareti ism mevsuldan önce zikretti. Çünkü ism işaretin rütbesi ism mevsuldan daha önceliklidir yani.
Evet. Ve hadduhu, bunun tarifi yani haddu ismi işareti. İsmi işaretin tarifi kema kâle nas söylemiş fihi o teshilde. Yani musannif teshilde de söylediği gibi ismi işaretin tarifi şudur. Ma öyle bir isimdir ki delle ala müsemmen, bir müsemmaya, bir zata işaret ediyor. O ve işaretin ileyh. Bir de delle ala işaretin ileyh. Bir de o ilel müsemmaya olan işarete de delalet ediyor. İşareti hissi. Mesela haza, şu bu falan kullanıyorsun ya. Böyle hissi bir işarete de delalet edene buna ism işaret diyoruz. Bu tarz isimler ism işarettir. Evet. Şimdi beytin şerhine geçiyoruz. Bize li mufredin müzekkerin. Bize yani za ile. Hani ism işaretin bir tanesi za'dır. Bu za ile li mufredin müzekkerin ila mufredin müzekkerin. Müfred-i müzekkere artık akilin ev gayrihi. İstediğin müfred-i müzekkere akıl olsun gayri akıl olsun fark etmiyor. Eşir işaret et. Yani eşir bize za ile işaret et ila müfredin müzekkerin akilin ev gayri akilin yani ya. Fark etmez. O bitti. Peki müfred-i müenneslere nasıl işaret edeceğiz? Onlarla da bizi, zi ile işaret et yani müfred-i müennes için. Zih bisukunil ha yani zih ve zihi bil kesri, buna ihtilas diyoruz. İhtilas. İhtilas yani hani uzatma yok. Zihi. Sadece bu şekilde. Bu da müfred müennes için. Zihi bak bil ya'i. Ona da işba' diyoruz. O da bil işba'i. Doyurmak. Bu zihi bu bir ihtilasın yazalım. Bir ihtilasin. Bir ihtilas yani doyurmuyorsun sadece zihi böyle. Ama zihi bu bil işba'idir. Bil işba o heyi doyuruyorsun. Yani zihi bak doyuruyorsun. Kesresini doyuruyorsun. Uzatıyorsun yani ha. Bil ya'i. Bunlarla bir de veti, ondan sonra vete, tih. Bu tih de aynı şekilde bak. Tih okuyabiliriz. Tihi yani bil ihtilas. Tihi bil işba okuyabiliriz. Zih de öyle. Zih okuyabilirsin. Zihi bil ihtilas. Zihi bil işba. Bu şekilde bunların her birini öyle okuyabiliyorsun ha. Zaten İbn-i Akil'de de söylüyor zaten bu anlattıklarımızı. İşte zi, zih, zihi, zihi, ti, te, tih, tihi, tihi, zih, zihi, zihi. Bu 10 tanesiyle alel unse müennes üzerine ihtisar et.
Yani feeşir biha, bu 10 tanesiyle, bu saydıklarımızla işaret et. İleyha, ilel unsa müennese işaret et. Duna gayriha, başkasına değil, duna gayri müennesine, müennes dışına değil yani. Bunlarla sadece müennese tek işaret et yani ya. Bak zi 1, zih eti 2, zihi 3, zihi eti 4, ti 5, ta 6, ondan sonra tih 7, tihi 8, tihi 9, zih 10, zihi 11, zihi 12 etti. Evet. 12 tanesi. Bunlarla işte şey yap. Müfred müennese işaret et. 12 yani 10 taneydi. Bir dakika. Şurada yanlış yaptık. Tekrar söyleyelim. Bak. Zi 1, zih 2, zihi 3, zihi eti 4, ti eti 5, ta eti 6. Tamam. Eti 6. Diyor ki abu tihi de kezihi, zihi gibidir. Yani 6 ya. Tih eti 7, tihi eti 8, tihi eti 9. Bak burada 9 tane saymış. İbn Akil'de zatı da sayıyor. Bir de ve zat bunu da sayıyor. Ediyor 10 tane. Yani müfred müennes için kullanılan isim işaretler 10 tanedir. Burada zatı saymamış. Eksik olaraktan İbn Akil'de o da var. Zatı toplamda ediyor 10 tane. Evet. Müfred müzekker için bir tane kullanılıyor. Z kullanılıyor. Ama müfred müennes için ise 10 tane kullanılıyor yani ya. Feeşir biha, bu 10 tanesiyle, bu saydığımız 10 tane bunlarla eşir ileyha, yani o müfred müennese işaret et. Duna gayre, duna gayr müennes. Müennes dışında başka bir şey işaret etme. Bunlarla sadece müfred müennese işaret et yani ha. Evet. Ve zânitâni lil müsennel murtafi' ve fi sivâhu zeyniteyni zkur tuti'. Bu zani tani, zani mübteda, tani ona atıftır. Lil müsenna ona haber. Zani tesniye müzekker için kullanılıyor. Tani tesniye müennes için kullanılıyor. Bu her ikisi lil müsenna, tesniye içindir. O zani tabi tesniye müzekker, tani de tesniye müennes. O müsenna ki el murtafi', el murtafi'i, yani merfu olan tesniye için kullanılıyor. Zani bu tesniye müzekker raf hali. Tani bu da tesniye müennes raf hali için kullanılır.
Ve fi sivahu zeyni teyni zkur tuti'. Yani uzkur zikret fi sivahu bunun dışında. Abu merfu olan tesniye dışında zeyni teyni. Fi sivahu o sivahu şey dönüyor. Bu murtafi'a dönüyor. Merfu dışında. Merfu dışında ne kaldı? Yani nasb ve cer. Nasb ve cerde ise uzkur zikret teyni ve zeyni. Yani teyni de zeyni böyle zikret. Demek ki zani tani bunlar raf halidir. Zeyni teyni bunlar da nasb ve cer halleridir. Zeyni tesniye müzekker. Nasb ve cer hali böyle geliyor. Teyni de tesniye müennes nasb ve cer hali böyle geliyor. Şimdi müfred-i müzekkerin bir tane lafzı vardı. Za'ydı. Onun tesniyesi zani geliyor. Müfred-i müennes için 10 tane lafız söyledik. Bunlardan sadece T o tesniye oluyor. T'ni geliyor. Onu da söylemiş olduk. Evet. Tesniyelerin raf halinde zani tani söyle. Nasb ve cer halinde yani o raf dışında kalan sivahu ey fi halete nasbi vel cer yani ha. O nasb ve cer haletlerinde zeyni bile teyni uzkur. Bunları zikret tuti. O zaman tuti'in nuhate. Nahu alimlerine o zaman itaat etmiş olursun. Onların kurallarına göre hareket etmiş olursun. Bu tuti' cezimlidir. Çünkü uzkur yani emrin cevabında geldiği için yani ya. Evet. Bunun şerhini okuyalım. Ve zani tesniyetu za. Za hani müfred müzekker için diye. Onun tesniyesi zani gelir. Yani bihasfi elifil ula tabi. Bu birinci elifi hasfediyoruz. Tesniye elif. Bu zani bu tesniye elifidir. Lisukuniya çünkü bu birinci elif sakindir. Tamam. O ve sukuni elif tesniyeti. Bir tesniye elif de sakin. Şimdi za'dır ya. Bakın şöyle göstereyim. Za. Bu müfretti. Tesniye yaparken de tesniye elifi de getirdik. Elif nun. Zani. Bu iki elif arasında ne oldu? İltika-u sakin oldu. Birinci elif. Yani o kelimenin cüz'ü olan o elifi hasfettik. Bu birinci elifi hasfettik. O geriye zani kaldı. Yani Abu Zani'deki elif, bunu unutmayalım ha. Kelimenin aslında o elif değil. O tesniye elifidir. Liskune ve sükun elif tesniye elif sakindir.
Yuşaru biha, bu zani ile işaret edilir. Lil müsennel müzekkeril murtafi'i. Merfu tesniye müzekkere işaret edilir. Ve tani ise bu da tesniyetü ta. Bu da aynı şekilde bihasfi elif. O elif hasfedilmiş lima tekaddeme geçirdik. Hani liskuniha ve sukuni elif tesniyet yani ya. Çünkü ta'ydı ta. Bu da göstereyim tekrar. Böyle ta'ydı ta. A böyle değil. Tesniye şimdi elif nun getirdik. Tani oldu. İki tane elif burada toplandı. A bu birinci elif, kelimenin aslı olan bu elifi hasfediyoruz. O zaman bu tanideki bu elif kelimenin aslı olan o elif değil ha. Bu tanideki elif tesniye elifidir. Evet. Yuşaru biha, bu taniyle işaret edilir. Lil müsenne tesniye el müennesi. Lil müsenne el müennesi. Tesniye müennese işaret edilir. El murtafi'i merfu olan tesniye müennese işaret edilir. Evet. Ve innema niçin lem yusenne tesniyelenmedi. Tesniyelenmedi. Min elfazil unse. O müennes lafızlarından tesniyelenmedi. İlla ancak ta. Niye sadece ta tesniyelendi? Şimdi bak mesela tesniye lafızları 10 tane saydık müfred müennes değil mi? 10 tane saydık. Bunların arasından niye sadece ta tek tesniyelendi? Diğerleri tesniyelenmedi. Hazaran minel iltibasi. İltibastan sakınmak için yani ha. Mesela o hani zih, zihi, zihi, zi bunlar vardı ya. Eğer bunları tesniyeleseydik ne olacaktı? Zani olacaktı. Değil mi? Ondan sonra ti, ta, tih, tihi, tihi bunlar da vardı. Eğer bunları tesniyeleseydik ne olacaktı? Tani olacaktı. Acaba bu tani ti'nin mi tesniyesidir? Ta'nın mı tesniyesidir? Yoksa tih, yoksa tihi, yoksa tihi hangisi tesniyesidir? Bak iltibas olacaktı. Veyahut da o müenneslerde hani zi vardı, zih vardı, zihi vardı, zihi vardı. Mesela bunların tesniye olsaydı zani yapacaktı. Acaba bu zani tesniye müzekker midir? Yoksa zi onun tesniyesi midir? Yoksa zih, yoksa zihi, yoksa zihi hangisinin tesniyesi? Bak iltibas olacaktı ha. İşte bu iltibastan sakınmak için sadece müennes lafızlarından, o müfret müennes lafızlarından sadece bu ta tek tesniyelenmiş, diğerleri tesniyelenmemiş. Ve fi sivahu ey sivel murtafi'i, bu merfu' dışında ki o el muntasibu vel munhafidu, yani nasb ve cer halleridir. Bunlarda zeyni li müzekker, zeyni müzekker için zeyni gelir. Ve teyni li müennes uskur. Uskur zeyni ve teyni li bunlar fi sivahu yani fi sivel murtafa. Nas ve cerde zeyni teyni olan zikret. O zaman tuti'in nuhate. Böyle yapmakla nahu alimlerine itaat etmiş olursun yani ya.
Yani mesela Nasarani şöyle örnek de vermiş, göstereyim. Mesela hem raf, nasb, cer örnek vermiş. Nasarani bak zani tani gördünüz raf hali elifle gelmiş. Raytu zeyni teyni, marartu bi zeyni teyni. Cerde de zeyni teyni, nasbta da bak zeyni teyni olarak gelmiş. Evet. Ve bi ula eşilli cem'in mutlaka. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aslında şeydir, bir dakika. Bunu da okuyalım. Çünkü diğer ders artık hani karib, ba'id o hangisine işaret edilir? O yeni bir konudur. Bunu da bitirelim. Burada bırakmayalım. Ve bi ula eşilli cem'in mutlaka vel meddu evla ve ledel bu'd intika diyecek. Eşir işaret et bi ula. Ula ile işaret et li cem'inin ile cem'in. Cem'a işaret et. Yani ismi işaretlerin cem'i ula şeklinde geliyor. Mutlakan. O cem'e hal oluyor. O cem'in hali mutlakan. Nasıl mutlakan? Yani o cem'a ister cem'i müzekker akıl, ister gayri akıl. İster cem'i müennesi akıl, ister cem'i müennesi gayri akıl. Fark etmez. Bütün hepsi için ula geliyor. Ama vel meddu evla. Yani med hali daha güzeldir. Yani ulai böyle uzatmak o daha güzeldir. Çünkü o Hicaz lügatıdır ve Kur'an-ı Kerim'de hep ulai med hali kullanılmış yani. Evet, demek ki bu ismi işaretlerin cem'inde iki lügat var. Bir tanesi med, yani ulai ki evla odur. O Hicaz'dır. Kur'an'da gelmiş. O bir de ula var. Ula da o da Benu Temim lügatıdır. Şimdi şerhini okuyalım. Ve bi ula bununla eşirli cem'in cem'e işaret et mutlakan. O cem hareketi mutlakan. Nasıl mutlakan? Yani sevan kâne müzekkeren ister müzekker olsun, em müennesen ister müennes olsun, akilen ister akıllar için olsun, em gayrehu ister gayri akıllar olsun. Genelde ama akıllar içindir. Gayri akıl azdır. Bunu İbn Akıl'da söylemiştik. Gayri akıllar için kullanması azdır. Kalildir yani ya. O em gayrehu o hâzâ kalilun diyoruz. Vel kasu fi lugatu temimin. Yani kas okumak, yani ula okumak bu temim lügatıdır. Ama vel meddu uzatmak ise yani ulai bu da lügatul Hicaz. Hicaz lügatıdır. O bir de vehu evla. Bu Hicaz lügatı evla olandır. Yani evla minel kasi, kasıdan daha güzeldir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de ulai kullanılmış yani ya. Ve hineizin, evet, ve hineizin hani bu med yaptığımız zaman ulai yaparsak yubna alel kesi. Kese üzerine mebni olur. Liltika sakin, iltika sakin. Yani mesela ulai hemze sakin mesela bir önceki elif de sakin, hani hareketlesek iltika sakin olduğu zaman hareketlesek o kayda göre ne yapıyorduk? Yani o kese veriyorduk. O itibarla ulai kese vermişiz. Kese üzerine mebni yapmışız.
Evet, bu konu burada bitiyor. Ha, bu diğer konu artık mesela yakın, uzak için hangi ismi işaretler konulur? Bu konu başıdır. O yüzden buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.